Bir şey mi oldu Beyza'nın?
Kıyamet kopacak bu evde, kıyamet.
Mesele de bu zaten. Fark etmiyorsun. Kim iyi, kim doğru, kime itibar edilir, kime edilmez fark etmiyorsun.
Nihayet Cihan, asıl düşmanının kim olduğunu net bir şekilde anladı. Derya, Mukadder'den para alamayacağını anlayınca ondan iki altın bilezik istedi. Mukadder, şantaj yapan kişinin yarım akıllı Derya olduğunu hemen fark etti. Bu sırada Sinem, Melih ile Hançer'in aynı odada uyumadığını öğrenince evliliklerinin sahte olduğunu anlamaya çok yaklaştı. Beyza'nın hamilelik yalanının ortaya çıkma vakti geldi. Artık tüm yalanları ifşa olmalı, hatta Yasemin'in katili olduğu gerçeği de açığa çıkmalı ve Beyza hak ettiği cezayı bulmalı. Cihan ve Hançer artık mutlu olmayı hak ediyor. Ayrıca Cihan ve Sinem'in Melih ile Hançer'in ilişkisi hakkında ciddi şüpheleri de olacak. Cihan, Fadime ile konuşarak bu konuda daha fazla bilgi edinmeye çalışacak.